Ya Oğlum
Valla.
Kızlar bile size yanaşmıyor.
top oğlu top. Benim ağzıma
Bak kızlar bile size yanaşmaz.
Bir dakika.
Var mı sevgilin? Var mı sevgilin?
Zaten
Amına. Ananı sikeyim. Kardeş şimdi sen 25.
Sen niye bu işi yapıyorsun? Allah razı olsun.
Bir dakika, sen şimdi 25 santim dedin. Lan senin ben götünü sikeyim. Sen at yarrağını sokuyorsun kendine 25
Oğlum sen ben
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it!
Hadi be, hadi o çıkar bakayım.
açayım mı?
Tamam.
Arkadaşına ayıp olmasın. Ama orada şimdi ben utanırım şimdi orada.
Yok sen böyle çıkar, önden çıkar. Görmeyecek ben. Ya o zaten gitti, ben kendim bakacağım.
Ya orada yanında.
Ona ne? Ben
Hayır. Sen içeri gir
yok sana diyorum bak. Bak.
tuvalete git göstereyim.
Bak.
Tuvalete gir göstereyim.
Tuvalet yok ki. Daha komşuya gidiyoruz ya.
Nasıl? Dükkan ne?
Dükkanın içine gireyim göster.
Dükkanın içine gir göstereyim.
Zaten o da gitmişti. Ha, dükkanın içindeyiz.
Ama ya o arkadaşın öğrenirse böyle bir şey yaptığımızı sana bir şey der mi?
Arkadaşımdan o ya, benden ona ne yani? Sen hadi göster.
Ya öyle bir şey yaparsak o
Böyle önden çıkar.
ya birisi gelirse orada şey olmayasın, sonra rezil olmayasın.
Lan daha değil lan hadi, o kimse gelmez zaten, kimse yok. Ben tekim. Benle o arkadaş şimdi lavaboda.
Sterlin, sterlin, beyinsiz herif, sterlin, burası İngiltere. Ucuz olan sensin. Şuraya bak. 3 kuruşluk mal satıyorsun lan, o ne öyle? O makineler burada 150 sterlin.
Bize de para gönder. Bize para gönderir misin?
Kaç para istiyorsun? Senin ederin kaç para? Kaç kuruşsun sen?
Göndereyim. Gönder hesap numaranı hemen. Tamam. Gönderdim.
Geldi mi şimdi?
Evet.
Bakacağım ha. Girdi. Girdi.
Bak kanka. İdris Çeçen.
Tamam. Yani düşmedi.
Bak. 423 sterlin.
20.
423.
423 sterlin miydi?
Evet.
Yurt dışıya biraz geç gelebilir.
E abi
Yurt dışı hesaplarına
bu şimdi Türk parası olarak mı hesabıma girecek?
evet. Türk parası olarak bak kes kes
Kaç dakikaya gelir?
He, hemen düşmesi lazım hemen.
hemen düşmez.
Hemen düşmesi lazım hemen.
Yüksek meblağ olduğu için
Hadi göstersin şöyle göster.
Depo
hemen düşmez. Bak şimdi 423 kesinti yap diyelim. Senin hesabına 390 sterlin para yani 20 bin lira düşecek.
benim hesabım.
Evet.
Ne zaman düşer? Bu arkadaşım diyor hemen düşecek. Sen de diyorsun yok.
Hayır.
Yarın.
Oranın sistemiyle buranın sistemi farklı. Para buradan geldiği için bugün cumartesi, burada
He.
İnternette araştır lan, internette araştır.
cumartesi pazar, burada cumartesi pazar bankalar kapalı. O yüzden sistemler kapalı oluyor burada.
He, bizim burada da cumartesi şu an. Bizim şu an burası cumartesi.
Orada açık. Ha, pazartesi hesabına düşecek para.
Bir saniye. Bizim burada düşmese
Gösterdim ya sana, gönderdim faturayı gösterdim.
tam numara bir göstersene bir bakayım ya, ben onu tam görmedim.
Göster gibi görmedik.
Oğlum atmışlar.
Allah güzel para var oğlum. Bak şey ne yapmış, yarın tarihini atmış. Şimdi o parayla başka
Hı? Belki gelir dayı.
Yani neyse ki
Bak kanka.
erkek.
Bak görüyor musun? İdris Çeçen. Bak ne kadar?
Hani göster göster.
Bak bak burada görüyor musun?
Bir getir. İdris Gecan.
Ha, İdris Çeçen.
Parayı göster parayı.
Bak bak
Parayı göster.
Para ne kadar?
bak benim bakiyem burada. Bak 6000 6 6215, 700 çektim.
Aynen.
700'ünü çektim. 423'ünü gönderdim. Bu benim ikinci hesabım. Benim
O para gelse o zaman ne zaman param biterse arayabilir miyim seni?
Allah rızası için bu fakire bir yardım edelim. Allah rızası.
Tabii abi, sıkıntı yok.
Allah belanızı versin be. Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be. Orospu çocukları. İptenin.